Kız dizisine hoş geldiniz. Yeni eve taşınıyoruz. Dizisi part 10'un 9. galiba. Evet, başlayalım. Bugün günlerden ne? Yuppi, bugün yeni evimize mi gideceğiz acaba? Babam hep cuma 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 günleri yeni evimize taşınacağımı söylüyor. Baba, annem, baba, anne. Kızım ne oldu? Baba, bugün yeni evimize mi taşınacağız? <gasps> Yeni ev. Aa evet. Hayatım, nereye gideceğiz? Yeni eve. Ben araştırdım, buldum, çok güzel buradan bile. Yuppi, o zaman ben hemen hazırlayayım mı çantamı? Kızım buradan sonra direkten trene bineceğiz. O yüzden bence şimdi hazırlanalım hayatım. Bence de iyi olur. Hadi o zaman kızım çantanı hazırla. Fakire de şunu vereyim. Ya da yok, onun eşyası yok zaten. Bu oyuncak çanta. Bütün oyuncaklarım sığdı. Bu da buna anneme valizini falan koyarım. Şimdi kıyafetlerimi almam lazım, yoksa olmaz. Kıyafetlerimi, peluşumu, üşüme şeyimi bile alırım. Tabii bunu da alalım, bunu da alalım. Burada iki tane var. Tamam. Anne anne, ben bunu, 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 bunu alacağım. Sen kızım da resmen her şeyini almışsın. Tamam kızım, şimdi seni yolculuk için hazırlamamız lazım. Sen böyle gidemezsin. Kızım hava biraz soğuk, bunu giy. Tamam anne. Bunu da tak. Tamam. Tamamsın kızım. Bunda hayatım kızımız tamam, sıra bizde. Tamam. Ben fakir uyanayım. Fakir, fakir, fakir. Ne oldu? Hadi yeni eve taşınacağız. Acaba sana hangi odayı verecekler? <gasps> Bugün yeni ev mi? Yey, bana demin yeni oda. Yeni oda verecekler. Hadi git kapıya. Anne biz tamamız. Tamam kuzum, biz de hazırlanalım. Hayatım bu valiz bize tek ikimize yetecek mi? Yeter yeter ya. Zaten çok eşya yok yani, abartılacak da. İyi öyle olsun.
Ya hayatım ben daha giyineceğim yol için. Ya beni bekle ama ben şu takımımı giyeceğim. Tamam. Giy. Giydim. Bunu da tak. Takayım. Şemsiyemizi alalım. Parfümü. Almazsam olmaz. Bunu da alalım. Zaten bir sürü valiz yok mu ya? Bir sürü valiz olduğu için her şeyi alabiliriz. Aynen. Hı. Hı. Tamamız hayatım. Hı, tamam mıyız? Evet. Ama ben şunu gözüm falan çıkartayım mı? Ben çıkarttım. Hı, bunu takayım. Tamamız hayatım, çıkabiliriz. Bunu unutuyorduk az daha. En değerli şeyimiz. Evet. Fakir her şeyini aldın mı? Evet. O daha neyini alacak? Evet ben hazırım. Şimdi herkes kendi valizini alıyor. Kızım babana versen valizini, ben kendi valizimi alayım. Fakir al şunu. Ah, çok ay bu. Çok, tamam hadi gidelim. Hadi bakalım gidelim. Kızım gel. Geleyim anne. Geldim anneciğim. Kızım bunu senin oyuncakın var. Bunu sen taşıyabilirsin. Sen benim kucağıma gel. Hadi bakalım. Tamam. Aa hayatım bir durun durun, valizleri bırakın. Tamam. Tamam. Niye? Ben bir evi bir kontrol edeyim. Bakayım bir şeyimiz kalmış mı? Aa kızımın bu kalmış. Kızım bunu alacaksın. Anne alayım onu ya. Tamam. Kızım bu alınmaz. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi bakalım. Yola çıkalım. <clears throat> Çok heyecanlıyım ben de. Evet kızım, ilk evimiz burada. Hayatım, biz bunları bir şeye mi bıraksaydık ya? Neye? Arabaya. Ha tamam. Kızım ben şunları arabaya bırakıp gelelim babanızla. Tamam. Evet kızım, her şeyimizi bıraktık. Kızım birinci evimiz burası. Yani bizim evimizin yanı kızım. Ama ben şunu almayacağım. Dur kızım bir dakika. Evet. Kızım ilk evimiz burası. Bak kızım, sen burada tek başına oynayacaksın. Yani bu ezikle oynamayacaksın. İyi, beğendim. Güzel boş. Kızım böyle işte. Anne güzel güzel ev. Ben beğendim ben bu evi. Aa gel kızım buraya. <gasps> Oo! Evet kızım, ne? Nasıl? Anne ben burayı bayağı beğendim. Ev babanla ya. Ya. Hadi kızım artık treni kaçacağız. Şimdi gidelim. Ama anne ben bu evde yaşamak istiyorum. Tamam kızım, bakarız. Ah. Ya da hayatım ya, burada mı yaşasak? Yok yok, oraya gidelim. Orada kar falan var daha çok. Ama baba ben hep orada bunu bakacağım ya. Yok kızım, hep bunu giymezsin sen. Başka bir şeyler giyersin. Yani. Hadi gidelim oraya. Evet kızım, öbür evim burası. Anne bura ne? Kızım geldik. Buraya ev değil ki. Evet kızım. Gel burada hatıra fotoğrafı. Ben sana orada kal ezik bebe. Ay bu ne ya? Çok minik çekiyor bu. Çok garip. Bu niye böyle çekmiş? Neyse. Evet hadi gidelim. Bunu da verelim. Nereye vereceğiz anne? Neye veriyorsun? Boş ver. Gelin hadi binelim trene. Bilet alacağız. Bir dakika ne? Philly, Maryland, World, Rally, Maryland. Hadi gidelim.
Gelin. Ay anne bu çok korkunç yok kızım. Çok korkunç değil. Tren yok. Gelecek kızım. Ah geldi. İlerleyin. Ah geldik geldik. Hadi hayatım kaçıyor. Hadi hayatım. Tren geçmek üzere. Emniyet kemerlerinizi takınız. Ah geldiler VIP. Kızım sen yatağına geç, senin uyku gelmiştir. Evet anne. Benim de. Sen de git orada uyu. Tren kalkmak üzere. Kalksın artık hadi. Tamamdır. Tren kaldı. Tren kalkıyordur. Emniyet kemerlerinizi taktıysanız başladı. Ah, bu ne? Bir dakika hayatım. Trenin kapısını açalım. Geldim.